Ben konuşayım mı?
Hocam buna baktım ama bunu bulamadım sanki.
Kayseri mutfağı aslında hamur işi yoğun olan, nispeten daha yağlı, ancak kadim kültürüyle beraber lezzetini de nesilden nesile aktarabilen ve tanıtımı ve <clears throat> pişirme kolaylığı açısından oldukça pazarlamaya da uygun bir mutfak. Kayseri'nin coğrafi işaretli anlamında baktığımızda 26 adet ürününün olduğu görüyoruz. Bu 26 coğrafi işaretli ürünün 3'ünün halı ve bebek olduğunu, bunun haricindeki 23 ürünün yiyecek ve içeceklerle ilgili olduğunu görüyoruz. Bu aslında Kayseri'nin ne kadar gastronomiye yatkın ve gastronomiyi kullanabilme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor bize. Bunların içerisinde hem develi gaceri gibi yiyecek maddeleri hem de mantı, sucuk, pastırma gibi yemekleri de bulunuyor aynı zamanda. Bunu çok önemsiyoruz ve Kayseri için önemli bir değer olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'de 3 farklı şehrimiz UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nda gastronomi alanında tescillenmiş durumda. Bunlar Hatay, Gaziantep ve Afyonkarahisar'dır. Buraya baktığımız zaman Kayseri, bu şehirlerle kıyasladığımız zaman Kayseri hem sahip olduğu kadim kültürü hem de aynı zamanda ürün çeşitliliği, yelpazesinin geniş olmasından dolayı bu ligde, tabiri caizse bu ligde yer almayı hak ediyor kesinlikle. Bununla ilgili farklı çalışmalar da yapılıyor. Bunları da gözlemlemekteyiz, takip etmekteyiz. Önümüzdeki yıllarda hak ettiği yere geleceğini düşünüyoruz. Nitekim Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla, başvurularıyla Kayseri ile de UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nda başvuru yaptığını biliyoruz. Bu sürecin de olumlu sonuçlanacağını umuyoruz. Erciyes Üniversitesi Turizm Fakültesi'nde gastronomi ve mutfak sanatlarımız bölümümüz açık ancak henüz öğrenci almış değiliz. Buna rağmen fakültemiz bünyesinde öğretim üyeleri ve öğretim elemanları anlamında gastronomi mutfak sanatları alanına hakim ve geçmişe sahip olan hocalarımız mevcut. Bununla beraber fakültemiz bünyesinde aynı zamanda gastronomi kulübümüz de mevcut. Bu gastronomi kulübümüz öğrenci Bünyesindeki öğrencilerle her yıl farklı etkinlikler yapıyor. En önemsediğimiz etkinliklerde mesela yöresel pilavlar, yöresel yemekler, yöresel çorbalar etkinliklerimiz oluyor. Amacımız farklı şehirlerden gelen öğrencilerimizi bir potada toplayıp onlara hem bölgemizin hem ülkemizin yemeklerini yaptırarak hem geçmişte yapılan unutulan yemekleri gün yüzüne çıkarmak hem de bunların tanıtımının sağlanmasıdır. Kayseri gastronomisi açısından geçtiğimiz 2, 3, 4 yılda önemli gelişmeler kat ettiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi mesela Kayseri Üniversitemizin Develi'deki Meslek Yüksekokulu'ndaki hocalarımız ve öğrencilerimiz farklı şehirlerdeki yarışmalarda şehrimizi temsil ediyorlar. Güzel dereceler alıyorlar, ödüller alıyorlar. Bunlar bizi mutlu ediyor ve Kayseri gastronomisi için önemli. Aynı zamanda Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan, gerçekleştirilen gastronomi çalıştayı ve aynı zamanda Kayseri Gastronomi Mutfak Sanatları Derneği tarafından farklı şehirlerde düzenlenen fuarlar, festivaller, etkinliklerdeki tanıtım faaliyetlerinin Kayseri'yi çok geliştirdiğini düşünüyoruz. Bu etkinliklerin artarak devam etmesi gerektiğini, Erciyes Üniversitesi Gastronomi Mutfak Sanatları bölümünün de, Turizm Fakültesi Gastronomi Mutfak Sanatları bölümünün de öğrenci almaya başlamasını temenni ediyoruz. Bu sayede hem öğrenci sayımızdaki artış hem de şehrimizin tanıtımındaki artışla beraber Kayseri'nin gastronomi şehri olacağına inancımız tam. Bu mantıda bir can suyu var biliyorsunuz. Can suyu tam mantı pişmeden, çıkmadan önce bir can suyu vermeliyiz ki kendisine gelsin ve çok çabuk bayılmasın dediğimiz şekilde yapmamız gerekiyor.